Arkadaşlar herkese günaydınlar. Bugün uzun aradan sonra video çekiyorum. Nedenleri söyleyeceğim. Aslında belli bir nedeni yok. Yani tamamen okul yüzünden video çekmeyi bıraktım. Çünkü çok yoğun. Yani sınavlarım var, devam ediyor. Ama bu hafta sınav haftam devam ediyor ve ben de size vloglamak istedim. Geçen hafta daha kafamı yoran sınavlar vardı. Bu hafta da aynı şekilde ama en azından bir tık daha böyle azaldı diyebilirim. Bugün farmakoloji sınavım var. Ona gidiyorum. Onun dışında prekliniğimiz de oluyor bizim sınav haftamızda, hani neden anlamıyorum ama malzemeleri de yanımda taşıyorum çünkü ödev verdiler. Hafta sonu hem ders çalışıp hem ödev yaptık. Şimdi dediğim gibi farma sınavına gidiyorum. Çekmeye çalışacağım. Çok heyecanlıyım orada. Uzun zamandır çekmediğim için. Makyajımı yaptım. Hazırlandım. Şimdi gidiyorum. Günaydın.
Sırtına
Ama Elif de gözükmesi lazım. Elif YouTuber başı olduğu için.
YouTuber başı ama bir tane videosu var. Günaydın kızlar. Nisan Vlog'a hoş geldiniz.
Neden sadece kızlar?
Siz de hoş geldiniz. Çünkü sadece kızlara hitap etmek istiyorum kanalımda. Kanalımda.
Kanalında.
<laughs> Her şeyi hemen sahiplenir.
Bra.
Her şeyi sahiplenir. Evet. Tetrasiklin. Göster. Hey, o sarı şeyler tetrasiklin yüzünden oluyormuş.
Nasıl bakmam lazım? Bir dakika, o kokusu bana anlatın şimdi. Nerede geçiyor? Bak nerede geçtiğini sanmıyorum ama. Arkadaşlar biz şimdi sınava gireceğiz. Son <laughs> çalışmaları yapıyoruz. Buraya gelip çalıştığımda çalışmadım anladım. Saat burada 54-6 dakika sonra sınav var. Ne olacak bilmiyorum. Neyse. Bekleyip göreceğiz artık. Çıkınca size haber veririm.
Harfim 2.
Tamam, 2 oradan.
Heh.
Tamam.
Heh.
Şimdi 4 tane ceza.
Heh.
Etti kaç?
Kanka şöyle gelin.
4 tane ceza kaç etti?
6.
6.
Tamam.
He.
Şimdi 4 tanesini.
He.
Etti kaç?
10.
10.
10 birin nerede? Bir de
Sen ne dedin bak dur.
Senin iki telafi de
Evet arkadaşlar,
Lan oğlum.
bak
yıllar
Kuru cezalarını hesaplamaya
kanin telafin var.
Kanin telafim var.
çalışalım.
sonra bunu izlediğimizde güler miyiz?
İki santral, iki kanin.
Gülerim.
Gülersin değil mi? Peki özler misin?
Kanka.
Bugünü özlemem.
Ya abi hissettirdiği duygular çok iğrenç yani.
Çünkü farma çok kötü geçti. Çok iğrenç yani.
Kafana kısılmış his.
Arkadaşlar selamlar. Şimdi ben yurda geldim. Bugün gerçekten çok kötü bir gün. Biraz farmanın nasıl geçtiğinden bahsedeyim. Bence gerçekten kötü geçti benim için. Ben çünkü çok çalışmıştım ama ona rağmen güzel bir sonuç gelmeyecek gibi duruyor. Yani saçma sapan yanlışlar yaptım. Yani artık buna üzülmüyorum bile. Yapacak bir şey yok. Onun dışında yarın dental materyal diye bir ders var ve onun sınavı var ve bilin bakalım kim onu güzel çalışmadı? Ben. Şimdi onu çalışacağız. Daha sonrasında resto var. Patoloji ve radyoloji var. Yani bugün birazcık bu haftalar nasıl geçecek bilmiyorum. Geçecek eninde sonunda, yapacak bir şey yok. Biraz boş yaptıktan sonra günü böyle özetlemek istedim. Arkadaşlar yemek yemeye gidiyorum. Ve o kadar ders çalışasım yok ki ama yapacak hiçbir şey yok. Yemek yemeye. Arkadaşlar günaydın. Şimdi saat 9 gibi Esma ile buluşacağız. Ders çalışmak için. Daha sonra 2'de sınavımız var. Bu arada o kadar uzun zaman olmuş ki vlog çekmeyeli. Saçıma hiçbir şey bulamadım. Hava da soğuk. Bilmiyorum, hiçbir şey de yemedik. Orada yeriz diye düşünüyorum. Araba geçsin. Sonra öyle bu şekildeyim. Gidiyorum. Valla mutsuzum yani. Çünkü o kadar çok çalışmadım ki bu sınava. Bilmiyorum nasıl geçecek yani. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi gidiyorum.
Floor release and chemical bond.
<laughs> Arkadaşlar biz çok mutsuzuz. Çalışıyoruz. Testler falan, onlara çalışıyoruz. Çıkmışlara çalışıyoruz falan. Öyle yani. Saatlerimiz 11.46. 1'de kalkacağız. O yüzden bir saatimiz daha var.
Hadi bekleyelim bakalım. Arkadaşlar selamlar. Bugün şimdi, bu arada ben size bugün hiç konuştum bilmiyorum ama sanırım sabah birazcık konuşmuş olabilirim. Bugün dental materyal sınavı vardı. Güzel geçti. Şimdi yarınki resto sınavına çalışacağım. Bu arada kargom gelmiş ama bunu odada açalım. Çünkü ben bunun altına beyaz tişörtle bir denemek istiyorum. Yarın güzel bir kombin yaparız diye düşünüyorum. Bu arada yarın hem restonun pratiği hem de restonun teorik sınavı var. Bir tık heyecanlıyım çünkü yani çok bilmiyorum restoyu. Oturup ona çalışmam lazım. Şimdi gidip üstümü değiştirip hemen resto çalışmaya geçeceğim. O şekilde haber vermek istedim. Böyle. Şimdi beyaz tişörtümü giydim. Açalım. Medium aldım ama önü açık bir şey giysek daha mı güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi Espresso Lab'a ders çalışmaya geldim. Şöyle böyle bir yer gibi bir şey var. Böyle alan gibi bir yer var. Oradayım. Resto çalışacağım. Bu arada bakın yeni üstümü giydim. Şimdi beyaz tişört giyip böyle giydim. Güzel oldu bence. Şimdi dediğim gibi ders çalışmaya geçiyorum. Daha sonrasında konuşuruz.
Çünkü
Esma. Esma.
Fotoğraf yalan. Fotoğrafı 9. sınıfta mı çekildin?
Ama vloga koyacağım, o yüzden orayı sil.
Abi.
Güzel çıktı, her yerde gösteriyor. Her yerde kullanıyor.
Telefonu kendi telefonundan çekip Instagram'da 10 defa şey yapmış.
Benim yokmuş ama İstanbul Kart'takini gösterebilirim.
Bu açılmıyor.
Öyle ben de giderim.
benim sonu korktuk o kadar kötü ki.
Bakayım. Bak o saçların güzelmiş.
Hayır abi değil ya.
Açamıyorum ya. Açılmıyor bu.
O öyle kangırttırıp açıldı.
Ha, canım. <laughs>
Bize cerrahlık refleksi doğrudan mı? <laughs> Bize cerrahlık refleksi doğuştan var.
Cerrahlık aileden değil oğlum. Başka cerrah.
<laughs> Cerrahlık aileden değil mi? Benim ailede üniversite okuyan yok babacığım.
Ben koyarım. Acımam.
Şey baytar.
Arkadaşlar bekliyoruz 9 olan sınavı.
Don't you love me like
Gözlük alacağım ama gözlüğüm bulanık. Farklı bakmam Arkadaşlar dünyanın en gergin günü.
Sığın artık bana.
O her gergin anda şarkı söyleyen arkadaşlar mısın?
Ne söyleyebilsem.
Ha, ben gerginim ya. Karnım ağrıyor, görüşmek.
Onların düzeltelim.
Arkadaşlar günaydın. Radyoloji sınavına gidiyorum. Saat 9'da sınav, saat şu an 6:50 falan, 7 gibi çıkayım dedim. Çünkü bir tur daha tekrar etmek istiyorum. Saçımı toplayayım dedim bugün. Size çok şey çekemedim bu arada, şuradaki sivilcelerime bakıyorum. Çok şey çekemedim aklıma geldi. Ben yurda geldim. Saat şu an 11.30 gibi, 11:40. Patolojiye bakmaya başlayacağım bu akşam. Ve arkadaşımla buluşup yemek yiyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü bugün yurdun yemeği kötü. O yüzden hani akşam buluşana kadar bütün slaytları böyle bir tekrar edeceğim. Sonra akşam tekrardan çalışırım. Yarın zaten 3'te sınav var. Yani bayağı 1,5 gün falan var neredeyse. Yarın da sabah arkadaşımla buluşup böyle hani interaktif bir tekrar yapacağız. Öyle çok faydalı oluyor gerçekten. Şimdi ben tekrar ediyorum. Daha sonrasında da işte yarın da bitecek sınavlarım. Yani bitecek ya. Bitecek, bunu biliyorum. Bitecek ve o zaman her şey olacak. Son sınav, ben kaçıyorum. Arkadaşlar günaydın. Bugün de ders çalışmaya dışarıya geldik. Birazdan Esma gelecek. Onunla ders çalışacağız. Bugün patoloji sınavımız var. Klasik ve test karışık olacakmış. Bu arada bugün saçımı yaptım. Neyse öyle, şimdi ben bir şeyler alacağım. Aldım yiyeceğim. Sonrasında ders çalışacağım. Ani bir kararla eve geldim ben. Yani aslında ani bir kararla değil. Şu an burada bunu demek istemiyorum. Buraya gelmem gerekti. Şimdi saat 2:30 ve pazartesi olan ödevimi yapıyorum. Bugün yapmak zorundayım çünkü yarın da geri kalanını yapacağım. Şimdi kurumasını bekliyorum. Akriliklerimi döktüm. 2 tanesini yaptım. 3 tane kalacak geriye. Diğerlerinde işte önceki yaptıklarım vardı. Bir şekilde halledeceğim. Onun dışında belki diğerini aslında şu an yapsam yapabilirim. İstesem yaparım ama istemiyorum. <laughs> Belki yaparım şu diğerini de. Diğerlerini şey yaparken ama belki ya yarın yapsam daha iyi sanki. Çünkü şu molarları ilk kez geçici. Bu arada ne yaptığımı söyleyeyim. Geçici yapıyorum arkadaşlar. Üstlerine böyle şöyle göstereyim.
Mesela bunu ben yaptım. İşte şunu ben yaptım falan. Bunları da yapma aşamasındayım ama buna değmiyor. Ha, değiyormuş. Şöyle kapanışta bunları işte çevireceğim bir şekilde. Bakalım. Video falan izleyip oklüzellerini yapmaya çalışacağım. Şu an zaten gibi 2.30 benim yatmam 4'ü falan bulabilir. Uyurum yarın bayağı bir 11-12'ye kadar uyurum. Sonrasında da yaparız tekrardan diye düşünüyorum. Bayağı kötü bir gün oldu. Bayağı yorucu bir gün benim için. Uyku düzenim alt üst oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Öyle. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım severek izlemişsinizdir. Bu hafta birazcık yorucu bir haftaydı doğal olarak. Sınav haftası gerçekten çok stresliydi ama bir sınav haftasını daha bitirmiş bulunuyoruz. Ayrıca bu hafta çok güzel haberler alamadık maalesef. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. Ben de vloglarıma haftaya devam etmeyi düşünüyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.